Parçalanış sorusu. Bir X kümesinin boş kümeden farklı A ve B ayrık alt kümeleri için. Ayrık alt kümeleri yani birbiriyle kesişimleri yok. İki tane küme düşüneceğiz. Bu kümeleri birleştirdiğimizde büyük küme oluyorsa buna ikili parçalanış diyeceğiz. Buna göre diyor beş elemanlı bir kümenin kaç tane parçalanışı vardır? Adam ne güzel örnek de vermiş zaten. Demiş ki A, B, C, D bir küme olsun. Bunun bir alt kümesini alayım. O A. Bir de B, C, D alt kümesini alayım. Ortak elemanları var mı? Yok. Birleştirince kümenin kendisi oluyor mu? Oluyor. O zaman bu bir parçalanıştır. Şimdi arkadaşlar biz beş elemanı yani beşi ikiye parçalayacağız. Nasıl parçalayabilirsiniz? Boş kümeden farklıysa bir elemanlı dört elemanlı parçalarsınız. iki elemanlı üç elemanlı parçalarsınız. Hocam üç elemanlı iki elemanlı parçalasak e, o aynı şey olur. Burada küme adının önemi yok. Yani sen şöyle yaptın diyelim. İşte A, buna A dedin, B, C, D dedin. Yani buna A diyebilirdin, buna B diyebilirdin. Farklı bir parçalanış değil bu aslında. O yüzden biz şöyle düşüneceğiz. bire dört, ikiye üç parçalayabiliriz bunu. Başka şekilde beş olmaz. üçe iki, dörde bir bunun aynısıdır. O zaman ben şöyle diyeceğim arkadaşlar. Bir elemanlı bir küme oluşturmak istiyorum değil mi? Elimde beş elemanlı bir alt küme var. Ne yaparım o zaman? beşin birlisiyle bunları oluştururum. Bak, geriye kalanlar zaten dört elemanlı. Yani geriye kalanları da oraya bırakırım. Yani örnek veriyorum, beş elemanlı bir küme A, B, C, D, E'yi seçtim. A'yı aldım diyelim. E diğer dördü zaten diğer küme olsun. Bunları birleştirince ne olur? Zaten kümenin kendisi olur. Bu kadar. E ikiye üçlü parçalayacaksak da iki elemanlı kümeyi oluşturman yeterli. Geriye kalan üç eleman diğer küme olur zaten. Önemli değildir. üçün üçlüsü gibi düşün. E toplamda ne oldu? beş. Toplamda ne oldu? on. Toplamda ne oldu? on beş arkadaşlar. Buranın aslında kısa yolu var. N elemanlı bir kümeyi ikili parçalayacaksak, n elemanlı bir kümeyi ikili parçalayacaksak iki üzeri n eksi bir eksi bir. Tabi bunların ispatı vesaire var ama meraklıları bakabilir. ikiye parçalayacaksak ama bakın beş yazın direkt çıkıyor cevap.